Vardı ya.
Bakan gelecekmiş.
Hı.
Bakan da gelemedi bir türlü.
Gazeteci Ayhan Aykanat, 27 Ekim'de üniversitede gerçekleştirilecek olan akademik açılışa Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun katılarak açılış dersi verecek olması nedeniyle hocalara, öğrencilere ve idari personele katılmaları amacıyla emir yazısı gönderildiğini ifade etti.
Gençlik Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu gelip Hitit Üniversitesi'nin açılış dersi yapacakmış. Bir türlü açılış dersine yapamadılar. 17 Ekim'de, 17 Ekim'den 25'e, bugün de akşam saatleriydi herhalde, 27 Ekim'e ertelemişler. 27 Ekim'de nasıl olacak bilmiyorum. İl başkanları toplantısı var. Demek ki il başkanları toplantısına katılmayıp buraya gelecek falan. Fakat işin enteresan tarafı da şu. Bakan gelecek açılışa, üniversitenin açılışına ve açılış dersi verecek diye iki kere tarih değişiyor ya da 3 kere tarih belirlenmiş oluyor. Ama daha vahim bir tarafı da şu. Bütün üniversitenin işte hocaları ve öğrencileri zorunlu olarak buraya gelmeye çağrılıyorlar demeyeyim, emrediliyor.
Emrediliyor, evet.
Anlatabiliyor muyum?
Yazıda tüm hocaların katılımının zorunlu tutulduğunu ve mazereti olmadan katılmayanlardan gerekçe isteneceğinin dile getirildiğini anlatan Aykanat, yazıda hocalarımız cübbeli katılım sağlayacak, bölümlerinize konunun duyurulmasını rica ediyorum diyor. Bu yasal bile değil, zoraki olarak oraya çağıramazsın dedi.
Sayın Bakan konuşacak diye Profesör Doktor Halil İbrahim Şimşek imzasıyla Sağlık Kültür Spor Dairesi Başkanlığı'nın bir yazısı var. Bunu dağıtım yerleri Alaca Avni Çelik Meslek Yüksekokulu'ndan tut da Yapı İşleri Teknik Daire Başkanlığı'na kadar dağıtılmış bu. Orada diyor ki işte akademik açılış, hoş geldin etkinlikleri ve akademik açılış dersi Gençlik Spor Bakanı Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun teşrifleri 19 Ekim 2022 Cuma günü saat 14'te üniversitemiz Kuzey Kampüsü 15 Temmuz salonunda gerçek kompleksinde gerçekleştirecek. Konuyla ilgili gerekli duyurular yapılsın. İşte 19 Ekim 2022 Çarşamba günü en geç 13'te spor kompleksinde idari personel, akademik ve idari personel öğrenciler hazır bulundurulması için gerekli
De ne diyor?
önlemler alınsın.
Şeylerini de giysin mi diyor?
Bak, gerekli önlemler alınsın diyor.
Cübbeler.
Rektör yardımcısı böyle bir yazı yazıyor. Gerekli önlemler alırken ne yapıyorlar? Bak, gerekli önlem ne biliyor musun? Onu da söyleyeyim. Yani bakan gelecek açılış dersi öğrencileri, akademik personel ve idari personeli burada bulundurulması için gerekli önlemleri alın diyor.
Nedir abi?
Onlar da şöyle diyor.
25 Ekim Salı günü ne ertelenmişti. Sonra 27'ye ertelendi. <clears throat> Şu mesaj geçiyor. Tüm hocalarımızın katılması zorunludur. Mazeret olmadan katılmayanlardan gerekçe istenecektir. Açılış dersinin olduğu saatte ders olan hocalarımız öğrencileriyle birlikte katılım sağlayabileceklerdir. Bir tek nezaket kurallarına uygun cümle bu mesajda. Yani sağlayabilirler diyor.
Yani.
Hocalarımız cübbeli katılım sağlayacaklardır. Bak eski buyurucu dile döndük. Hocalarımız cübbeli katılım sağlayacak. Bölümlerinizde konunun duyurulmasını rica ediyorum diyor. Dekanlar, mekanlar da akademik personele. Şimdi bu yasal bile değil bak. Biliyor musun? Yani zoraki olarak oraya çağıramazsın. Geleceksin, gelmezsen
Ama şey çok enteresan ya. Orada diyor ya hak ya ifaden alırım diyor yani.
ifadeni alırım diyor. Tabii.
Resmen onu söylüyor.
Emir yazısını sayısını da belirten Aykanat, altı üstü bakan geliyor, hiç mi açılış görmediniz? Bununla uğraşacağınıza İktisat Fakültesinin çapraz kaymasına çare bulun dedi.
Yani şimdi böyle buyurgan bir dille hocaları falan bir yere çağıracaksın ve buradan biri bekleyeceksin. Bu sadece Hitit Üniversitesi'ne has bir şey de değil aslında. Ben bakanın yerine olsam var ya şu yazıyı, bakan da biliyordur da, bu yazıyı yazacak bir yere gidip de açılış dersi falan vermem. Eğer gerçekten demokrasiye inanıyorsam, şeffaflığa inanıyorsam, gerçekten akademik değerlere inanıyorsam, boş ver hepsini. Gidip de orada açılış dersi vermezdim. 591 049 91 3 tane 0 222 074 732. Bak bu kadar belgesiyle bunu söylemiş olalım.
Dosya numarası mı?
Yani buraya bu kadar emreden, buyur eden falan bir dille hocalar da gelecek, öğrenciler de gelecek, idari personel de gelecek dediğiniz bir yere kim geliyor? Alt üstü bakan geliyor. Açılış dersi dediğiniz ne yani siz? Hiç mi açılış dersi görmedik? Yani sırf bakan geldi, çok dolu oldu ama hep beraber ya oraya zoraki getirdiğiniz adamlarla kalabalık olsa ne olur? Bununla uğraşacağınıza şu temel sorunlar var. İktisat Fakültesi'nin hem de 50 santim hem de çapraz bir şekilde, bak şöyle de kaymıyor. Şöyle kaymasına bir çare bulun. Orayı oradan bir boşaltın. Raporları falan bir açıklayın. O raporlarla ne oluyor?
Kasaboğlu Spor Bakanı değil mi abi?
Şimdi bunları ben mi anlatayım? Bunları muhalefet Partisi, Deva Partisi mi açıklasın, konuşsun, CHP mi konuşsun? Yok, CHP'nin hiç konuşmasına gerek yok. CHP'nin adına birileri konuşur herhalde. Ne bileyim, Gelecek Partisi mi, İYİ Parti mi, hangisi konuşacak? Evet. AK Parti mi konuşsun yani, hadi.